Hanımlar, bugün sizinle bu havlu kenarımı yapacağım. Şu şekilde ben dikmedim. Hazırlık yaptım sizin için. Bunun için elli santim boyutunda on dört kutucuktan oluşan bir file oluşturdum. Kutucuklarımın arasında iki zincir çektim. Tığımın üstünü iki kere doladım. üçte çıktım ve on dört tane kutucuk yaptım. Etrafına pipirik gittim görmüş olduğunuz gibi. İsterseniz siz pipirik gitmeyip sık iğne yapabilirsiniz ya da boş bırakabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Ondan sonra üstüne dikeceğimiz şu şekilde motifler yapacağız sizinle. Bunun için ilk önce yaprağımı yapacağım. Bunların arasında halka kullanıyorum. Bu halkalarımın boyutu bu şekilde. Büyük bir halka. Hemen ipimi alıyorum. Yeşil ipimi ilk önce yaprağımı yapacağım sizinle. Tığımı sabitledim. Hemen halkamı alıyorum şu şekilde. İpimi sabitledim. Şimdi buraya kırk iki tane sık iğne yapıyorum. Şu şekilde tığımın üstünü almadan batıyorum, çıkıyorum. Tığımın üstünü almadan şu şekilde batıyorum ve çıkıyorum. Toplamda kırk iki tane oluşturacağız. Ben oluşturup geliyorum. kırk iki tane sık iğnemi yaptım. Şimdi şu bacak kısmımızı yapacağız. Bunun için tam on yedi tane zincir çekiyorum. on yedi tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciden hemen batıyorum ve çıkıyorum. Bir pipirik oluşturuyorum. Şimdi on dört tane sık iğne yaparak aşağıya doğru iniyorum. on bir, on üç, on dört tane sık iğnemi yaptım. Şimdi hemen şuraya dibine bir sık iğne ile sabitledim. Hemen bir, iki tane sık iğne çektim. Aynı şekilde yeniden on yedi tane zincir çekeceğim. Ee, ucuna bir pipirik yapmak için beş tane e, zincir sayacağım. Pipirik oluşturacağım. on dört tane sık iğne ile yanına geleceğim. Ben bacaklarımı yapıp geliyorum.
Evet, üçüncü bacağımızı da doldurdum ben. Hemen şu şekilde bir tane sık iğne yanına yaptım ve hemen sıra başından halkamı sabitledim. Görüntü şu şekilde. Şimdi burada dört tane zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum ikinciye. dört zincir çekiyorum. Bir ikinciye. yedi tane tepe oluşturuyorum. dört, beş, altı ve yedinciyi oluşturdum. Şimdi burada bir tane sık iğne çekiyorum, geri dönüyorum ve her birinin orta kısmına batıp çıkacağım. dört zincir çekiyorum, artık eksiltiyorum çünkü. Batıp çıkıyorum. Şimdi buradan geri dönerken tekrar bir zincir. Geri dönüşlerde kenarlarda hep bir zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Tekrar dönüyorum. Bir kalana kadar bu işlemi yapıyorum. Bu arada kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim hanımlar. İstediğiniz çekmemi, videosunu çekmemi istediğiniz örnekler olursa atabilirsiniz. Sırayla hepsini çekmeye çalışacağım. Evet, baş tarafa geldim. Bir taneyi de yaptım. Şimdi burada ben e, koparmak istemiyorum. Bütün gitsin istiyorum. O yüzden hemen buradan beş tane zincir çekiyorum. Bir buraya değil, bir altına.
beş tane zincirimi çektim. Buraya değil bir altına. Bir altına yapıyorum ve ilk yaprak kısmımı oluşturdum. Aynı şekilde dört tane zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum ikinciye. yedi tane tepe oluşturuyorum. Aynı işlemi tekrar yapacağım. Ee, kenarlarda bir çekiyorum. Aralarda dört tane zincir çekiyorum. Ve şu şekilde üç tane yaprak kısmımı oluşturup geliyorum hemen. Evet hanımlar, ben yaprak kısmımı bitirdim. Şimdi e, ipimi kopardım. Şuradan sık iğne dönmek istemedim. Çünkü o zaman e, motifimizin e, tersi olmuş oluyor sık iğne olan yer. Ben örneğimiz düz dursun istediğim için tekrar şuradan hemen hemen ipimi oradan bağlayacağım. Şu şekilde hemen buradan sık iğne ile başlıyorum. Her bir e, sırama üç tane sık iğne yaparak yukarı doğru çıkıyorum. Her bir şöyle görmüş olduğunuz her bir yere üç tane sık iğne dolduruyorum. En başa geldim. Bu en başta ben yedi tane sık iğne çekmek istiyorum. Çünkü burası e, sıkışık olmamalı. Şimdi şuradan inerken modelim bütün gitsin diye ben bu kısmıma beş zincir çekmiştim. Bunları altı altı dolduruyorum. Evet, altı tane altı tane doldurdum. Hemen aynı yerin dibine battım, çıktım. Yan tarafa geçiyorum. Aynı şekilde bu kısımda her bir yeri üç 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 dolduruyorum sık iğne ile. Aşağıya doğru inerken de altı altı dolduruyorum. Ben bunu tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, yaprağımız bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şöyle yakın göstereyim net görebilmeniz için. Ben bitirdim yaprağımı. Şimdi motiflerimizi gideceğiz. Tabii bunun için ilk önce aradaki beyazları yap- yapalım. Ee, aradaki beyazları yapmak için hemen beyaz ipimi alıyorum ben.
Hemen ipimi sabitliyorum halkama. Şu şekilde tığımın üstünü bir kere alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Toplamda bu şekilde kırk dört tane sık iğne oluşturacağız. Tığımın üstünü aldım ve bir kere de çıktım. Aldım, bir kere de çıktım. Bu şekilde tam kırk dört tane sık iğne oluşturuyoruz. Ben sık iğnemi tamamlayıp hemen size dönüyorum. Evet hanımlar, ben doldurdum. Sıra başına geldim. Hemen buradan sabitliyorum. Görmüş olduğunuz gibi halkamı oluşturdum. Hemen buradan dört tane zincir çektim. Tığımın üstünü bir kere aldım. Arada bir tane atlayarak iki de çıktım. dört zincir çektim ve tepeye bir pipirik oluşturdum. Bir zincir çektim. Tığımın üstünü bir kere aldım. Arada bir tane boşluk bıraktım. iki de çıktım. dört tane zincir çekiyorum. Hemen aradan şöyle geçirdim. Çıktım. Bir pipirik oluşturdum. Bir zincir çektim. Arada bir tane bıraktım. iki de çıktım. dört zincir çektim. Aradan geçtim ve bıraktım. Toplamda kırk dört tane doldurmuştuk. yirmi iki tane pipirik yapacağız. E, pipiriğimizi yaparken tabii ki en sonuncu pipirikte eklemeyi göstereceğim. Ben tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, yirmi birinci pipiriğimi yaptım. Şimdi sıra başına geldim. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi sıra başımı birleştirdim. Şimdi buraya iki tane zincir çektim ve bu yirmi ikinci pipiriğimiz olacak. Hemen şu ilk bacağımızı düzelterek orta kısmına batıyorum. Hemen yapmış olduğum motifin zincirini alarak şu şekilde iki zincir çekerek şuradan tutturdum ve şurada bir pipirik oluşturdum. Şimdi burayı sabitliyorum ve ipimi kesiyorum burada. Hemen arkadan da sabitliyorum.
Şöyle döndürdüm. Görmüş olduğunuz gibi ilk beyazımızı yaptık. Şimdi ikinci beyazımızı aynı şekilde yapacağız. Halkamızı e, etrafı içini kırk dört tane dolduruyoruz. Tığımızın üstünü bir kere alarak tek seferde çekiyoruz. E, sık iğnemizi bu şekilde oluşturuyoruz. Biraz daha iri bir sık iğne olsun istediğim için o şekilde yaptım. İsterseniz normal sık iğne ile de yapabilirsiniz. Birazcık daha e, motifimiz iri durduğu için bu şekilde tamamladım ben. Şimdi diğer motifimi yapıp geliyorum. Evet hanımlar, ben ikincisini de yaptım. Şu şekilde. Şu aradaki, bu aradakini bu maviyi ekleyeceğim için onu sonra göstereceğim size. Şimdi mavi ipimize geçiyoruz. Ee, tabii ki her zaman halkamızı kırk dört tane dolduruyoruz. Üstünü üst sıramız, üst sıramızı söyleyemedim, kusura bakmayın. yirmi iki tane e, başında pipirik olacak şekilde oluşturuyoruz. Ben bunun için daha önceden bir tane e, mavi yaptım. Çünkü bunları birlikte tek tek ekleyeceğim sizinle. Eklemek için iki zincir çekiyorum. Hemen ilk önce şurayı ekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi buranın baş, en başı şuraya batmıyorum. Hemen bir tık altına batıyorum ve çıkıyorum ikide. Pardon, iki zincirle. Hemen buraya bir pipirik oluşturdum. Tekrar bir zincir çekiyorum arada. Pipiriğimi oluşturuyorum. Tabi bu arada yanlış yapmış olabiliyorum da. Hemen burayı söküyorum. Şu şekilde. Tabi ilk önce maviyi yapmıyoruz. O yüzden birazcık şaşırdım. Bu da nazar boncuğumuz olsun. Hemen beyazımızdan. Şuradan bir, iki, üç, dördüncü pipiriğimizin ortasından batıyoruz. Hemen şu şekilde ekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir zincir çektim. iki de çıktım. dört zincir çekip bir pipirik yaptım. üç tane bu şekilde yapıyorum.
İki zincir çektim. Dördüncüye geldiğim zaman şimdi ekliyorum. Şimdi şu kısmı ekliyorum. Az önce göstermiş olduğum şu şekilde ilk mavimizi ekliyoruz. Ve toplamda yirmi iki tane pipirik oluşturuyoruz ve son pipiriğimi ben oluşturuyorum. Hemen buradan ipimi kesiyorum. Hemen sabitlediğim ipimi şu şekilde ilk görmüş olduğunuz ilk mavimizi ekledim. Şimdi sırayla şu kısımları yapacağız sizinle. Ben e, şuraya kadar geliyorum. Şunu eklemeyi size göstereceğim. Diğer şu üç taneyi yapıp hemen dönüyorum. Evet hanımlar, şimdi şu aradaki motifimizi koyacağız. Bunun için ben hazırladım motifimi. İki zincirimi çektim. Hemen şu motifimden bunu düz tutuyorum tabii ki şuradaki sık iğne yerimizin düz durması için. bir iki üç saydım. Dördüncüye iki zincir çektim, birleştirdim. Bir tepe oluşturdum şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bir zincir çekiyorum. Araya üç tane şu şekilde pipirik yapacağım. Her seferinde araya üç tane pipirik yapıyoruz. Dördüncü de ekleme yerimiz. Şimdi dördüncüye geldim. Şimdi şu arada boş kalan bacağımızdan hemen geçiriyoruz. Hemen mavi ipimiz, mavi motifimizi de aldık, geçirdik şu şekilde. Hemen pipirik kısmı. Tekrardan tığımın üstünü bir kere alıyorum. iki de çıkıyorum. dört tane zincir çekiyorum. Boşluktan geçiyorum. Bir pipirik oluşturuyorum. Bir zincir çektim. Tığımın üstünü aldım. iki de çıktım. dört zincir çektim ve bir pipirik oluşturdum. iki oldu. Bir tane daha.
üç. Arada her zaman üç tane kalıyor. Buna dikkat edelim. Dördüncüye ekleme yerimiz dördüncümüz. Şimdi şu beyazı ekleyeceğim. üç, dördüncü görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buna da ekledim. Tekrardan devam ediyorum. Arada yeniden üç tane pipirik yerimizi bırakıyorum. Dördüncüye hemen bir, iki, üç. Bunun da dördüncüsü şurada görmüş olduğunuz gibi. üç burada, üç burada, üç burada kaldı. Dördüncülerden birleştirmemi yaptım. Ve e, pipiriklerimi yirmi iki, yirmi ikiye tamamlayıp hemen bunu da bitiriyorum. Aralarda bir tane atlıyoruz. Sıra başımızı bu şekilde birleştirdik. dört zincir çektik. Hemen buraya bir pipirik oluşturduk. Ve artık kesiyoruz buradan. Hemen sabitliyorum. Şu şekilde ipimin fazlasını hemen kesip hemen şu kısmımı yakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şöyle koyuyorum. Benim bu yaprağım birazcık tabii ki diğer yaprağımdan büyük. Çünkü bunda büyük yaprak kullanmak istedim. Biraz daha belirgin olsun istediğim için. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde oluştu. Şimdi şu dört motifimizi de yaparak bu motifimizi bitiriyoruz. Aynı şekilde aralarda üç tane kalıyor. Her seferinde üç tane kalıyor. Dördüncüye üç tane kalıyor. Dördüncüye ekleyerekten bu kısmımızı da bitiriyoruz. Bu modelimiz hanımlar bu şekilde. E, ben bunu dikerken şöyle söyleyeyim size. Bunları dikerken ben elli santim yapıyorum. File kısmımı şu şekilde ortalıyorum ve şuradan orta kısmımı buluyorum. Şu şekilde ve orta kısmıma bunu tutturuyorum.
Şu şekilde ayarlayıp dikimimi buna göre yapıyorum ve kalan boşluğu, kalan boşluğa da ortalayıp şu kısmımı ortalayıp hemen diğer motifimi de koyup ona göre dikiyorum. E, bu havlu kenarımız da bu kadar hanımlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.